Açıyor warning, read before playing. Read before playing. These games contains flashing image epile, epileptik ha, epilepsi hastası bu oyunu kullanmasın diyor.
O da kötü zaten.
Yok öldü. Ya şey Ya.
Yani öyle doldurursan yarrak gibi. Yarrak gibi doldurursan yarrağını basarlar öyle.
Öldü mü?
Hı? Her adam öldü.
Anırıyor hala, ölmemiş ya.
benim o benim O. Düştüm de şeyde. Heh,
<laughs> Yani insan bazen yaşayarak öğreniyor Mehmet Bey.
ne anlama
Evet evet abi, yaşattığın için bana teşekkür ederim bu güzel.
Sana daha neler yaşatırım da cinsiyet işte.
ben aslında De.
Eyvah eyvah Serkan abi.
Hadi hadi.
Ananı sikeyim.
Girdi mi?
İki kişiler, birini vurdum.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Amına koydum.
Ölmedi daha.
Ananı sikeyim.
Aptal çocuk.
Hala.
Maske mi var?
Yok maske yok, kaçın. Kaçın, ölüyorum.
Düşürdü, sonra seni taramaya başladı.
İçeride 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 adam. Sola doğru geç.
Sen gideceksin. Kapıyı kapatman lazım Furkan.
Ananı sikeyim.
Flash bence o.
Bombaymış.
Flash o, flash. Lan kap. Evet Furkan kapıyı kapat Furkan.
Lan öleceğim oğlum.
Ben de öleceğim. Zehirmiş bu. Furkan niye o zehir demiyor? Sen niye bu kadar heyecanlanıyorsun?
Oynamadık ya.
Ananı sikeyim senin.
Ay, ya korktum amına koyayım senin amına koyayım ya.
Sol. Abi mermi yok. Abi vur şunu.
Ananı avradını sikeyim. Mermi yok.
Ben evet evet evet.
Anı-
Ağrı kesicinin etkisi.
Ne yapayım ben? Ne yapayım ben?
Sakin ol. Önce sakin ol.
Çok kötü o, çok kötü. Bas can bas.
Tamam bir safe'lenin, safe'lenin. Furkan arkanda kapıyı kapatsaydın.
Bomba attı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim ya. Olaya bak ya.
Öldü.
Kapıyı kapattım, dışarıda kaldım.
Kapıyı Dışarıda kaldın.
Ha geldi bak.
Ha geldi.
Gördü.
Bakıyor, gördü seni.
Serkan seni görecek Abi.
Geçmiş olsun.
Yok görmemiş, görmemiş, görmemiş.
Aç artık vur abi.
Allah aşkına vur şunu ya.
Abi Allah aşkına vur artık. O
Allah aşkına
Geç.
Orospu çocuğu bıçakladı beni <laughs> amına kodumun çocuğu.
Ölmüş olabilir o adam.
Ölmüştür oğlum.
Çünkü ben onu öldürdüm.
Orospu çocuğu biraz koşsaydım amını siktiğim. Furkan hazır ver bak.
Star Citizen, Star Citizen anlatmaktan bir şey yapamıyor.
iki saniye veriyorum.
Kadar-
O sırada yapıyorum işte de. O sırada yapıyorum da neyse.
Bu kadar bu kadar naif bir çocuk, bu kadar büyüklerine saygılı bir çocuk gördünüz mü lan?
Tuncay hazır ver.
<laughs> Onu da attı amına.
Hazır mısın?
Heh?
Hazır mısın?
Hemen hemen verdim.
Ha öldüremedim, yukarı çık abi, koş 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 yukarı, merdivenden aşağı git.
Vurdum vurdum vurdum.
Çok iyi çok iyi tamam. Adam merdivenin başındaydı. Be.
Bağırdım Mehmet amına koyayım.
Kulaklarım sızladı amına koyayım ya.
Pardon özür dilerim.
De. Serkan abi de orada botin.
Abi ne yapıyorsun abi?
Ananı avradını sikeyim senin. Ananı avradını sikeyim. Uh amına koyayım.
Adam var mı? İp var ama adam yok galiba.
Helikopter adam mı çıkabiliyor?
Atladı adam.
O helikopterlerden adam sen çağırıyorsun o helikopteri, seni alıyor götürüyor.
yüz yetmiş beşe atladı. Atlamamış. Amına koyayım yaprakmış.
Onların askerlerinden birini görüyorum.
Serkan abi kaç dakikadır aynı yerdesin amına.
Amına koyayım şom ağzını sikeyim.
Kaç abi geri?
Senin Yunus ağzını yayını sikeyim ya. <laughs> Senin ağzını yayını. Amına koyayım istesem böyle olmaz.
Geldi.
Abi soldakini vur, soldakini. Abi o bizden.
Ananı sikeyim. Ulan geçtikten sonra ananın amı. Ananın amı.
Ülkemi izliyor mu? İzledin mi?
Oğlum ya yedinci olmuş onu biliyorum sadece.
Öldü mü?
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor.
Oradan aşağı atlayınca gene öleceksin.
Yaşar hazırlanıyor. Mükemmel bir atlayış.
Tam var ya.
Yunus.
Üf.
Hı.
Yunus şuraya elli k at.
Hı. Ananı sikeyim.
Vallahi.
Ananı avradını alt F dört yaptım. Sikerim belasını. İyi geceler.